Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar sevgili izleyiciler. Bugün de Sarıca Köyü Kur'an kursunun üst kısmında
Köy konağımızda.
köy konağımızda yemeğimiz vardı. Sevgili Bekir Kocaman dayımızın ve çocuklarının vermiş olduğu mevlüt var birazdan inşallah. Allah kabul etsin. Yemeğimizi yedik, dedim bir şöyle sevgili muhtarımın yanından başlayalım. Baştan başlanır biliyorsunuz her şey. Bismillah diyelim, sevgili muhtarımdan görüşlerini alalım. Sevgili muhtarım.
Allah'ım kabul etsin. Bugün Bekir amcamın komşumun yemeğindeyiz. Şöyle başta masalardan mevlüt okunurken de devam edecek.
Teşekkür ediyorum. Misafirlerimiz de var. Sevgili kardeşimiz de Şıklı'dan gelmiş. Hoş gelmiş, sefalar getirsin.
Allah kabul etsin, hoş bulduk.
Allah razı olsun. Allah kabul etsin. Sevgili Emin yeğenim ve Mustafa, işte böyle sırasıyla gidiyoruz. Hepsini tanıyamıyorum tabii. Tanıdığım var, tanıyamadıklarım var. Şöyle bir bakalım kimler var. Evet, bu masayı bitirmiş olduk. Şimdi ikinci masaya geçiyoruz. Evet. Afiyet olsun Halil abi. Nasılsın? Ben sana kartı verecektim, unuttum. Sana kartı vereceğim, tamam mı?
Tamam Kadir.
Arabada herhalde, burada değil. Tamam mı?
Tamam.
Sana kartı veriyorum. Hadi afiyet olsun. Yeğenim hoş geldin.
Niye mi gider Kayseri?
Evet.
Bak diyor, niye diyor?
Hacı Ertil geldi. Hoş geldi.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Sefalar getirdi.
Yok amca diyor, Hasan Dağı diyor. Ne kadar çok.
Benim bir de tertibim var burada. Mustafa Ağacan. Benim çok çok sevdiğim bir arkadaşım bu.
Sabahlar niye gelmiyorsun? Kışın uykusuna yatıyorsun yani.
Buyur.
Sabahlar niye gelmiyorsun?
Sabahları.
Yürüyüşe.
Ha, yürüyüşe mi? Az kaldı, az kaldı.
Sabahları bekliyorum ama.
İnşallah. Sen de mi yürüyorsun? İyi, tamam. Enişteciğim nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Allah'a şükürler olsun. Tertibim olduğu için sana enişte diyorum tabii. Tabii senin torpilin var. Evet, bu masada da.
Ali Baba'yı çek Kadir.
Afiyet olsun Ali Babam.
Ali Baba bak ne diyor dayı. Afiyet olsun.
Afiyet şeker olsun.
Sağ ol diyor dayı sana.
Ha, Allah kabul eylesin inşallah. Hoş gelmişsiniz. Allah kabul etsin. Şimdi Bekir abimin kardeşi Adnan abi, Mahir abi. Ya şu ağzım hep Adnan'a gidiyor ya.
He ya çok seviyorsun olacak ya ben o kadar sevmiyorum.
Bu adama hep öyle <laughs> söylüyorum ya. Vallahi ya.
Ne o? Ne bu orada ya?
Bu da Kazım eniştem. Bak seni söylüyorum. Ama o adama gelince söyleyemiyoruz ya. Evet, bizim İzzet yok, yeğenim gelmiş İsmail.
Ondan sonra Ali Türkoğlu gelmiş. Mesut yeğenim gelmiş. Hoş gelmişler. Sefalar getirmişler. Yok, o masa tehlikeli orada. O masanın işim olmaz. Bu tarafa geleyim. Burada da İstanbul'dan misafirlerimiz var. Bu da İstanbullu.
Emmi tanıyorsun değil mi?
Bilmiyorum kim bu?
Vallahi Sarıcam girişte bir evi var ama.
İsmin ne muhterem senin?
Seyfi Ali Ağaça.
Ha, hoş geldin, sefalar getirdin.
Maltepe Fındıklı Mahallesi Evren Caddesi.
Afiyet.
Yalın Sokak 38 bölü 1'in sahibi.
Vallahi güzel sayıyor. Bu yeğenim de Yıldırım.
Gördün mü?
Bunlar da Mustafa, Ahmet.
Nasıl saydım?
Afiyet olsun.
Eyvallah abi, eyvallah.
He? Ne bileyim nerede yaptın?
Yapmadı ki.
O adamı sayamadım buraya.
Afiyet olsun. Haceli hazır ve torunu. Bunun ismi de mi Haceli? Ramazan. He. Bu kızdan mı? He, iyi. Allah bağışlasın. Allah bağışlasın. Bu da Musa Kılıç. Namı diğer reis. Reis.
Sözde reis.
Ne reisi ise?
Sözde reis.
Sözde reis, evet.
Kemal
Eniştem hoş geldin, sefalar getirdin. Afiyet olsun. Allah kabul etsin. Ahmet yeğenim gelmiş, hoş gelmiş, sefalar getirmiş Ahmet Ağaca. Bu da Ankara'dan gelen misafirlerimizden. Bunlar da evlatları. Burada var Ali ve Ali diyorum ya. Söyle ismini arkadaş diyemesem de. Ali aklıma birden gelmiyor işte isimleri. Abdullah abim. Senin ismin ne yeğenim?
Eray.
Eray'mış. Eray Ağaca. Sen?
Efe abi.
Ebrar.
Efe Efe.
Ha Efe maşallah. O Efe Ağaca. Memnun oldum yeğenim. Afiyet şeker olsun. Bunlar da köyümüzün gençleri. Şimdi birden içeri geçmem gerekiyor. Vaaz başlıyor. Afiyet olsun. Afiyet olsun çocuklar.
Ayrılmayalım inşallah.
Evet.
Tamam.
Burası da yemek servisi sevgili İbrahim kardeşim.
Tamam. Şimdi kısa bir dua yapacağız.
Ellerine kollarına sağlık. Çok güzel olmuş.
Yerlerinizden de kalkmayın inşallah.
Allah'ım kabul eylesin.
Tabii ki duaya icabet önemli.
Develi'nin meşhur aşçılarından İbrahim kardeşim.
Davete icabet de
Şimdi de içeri geçeceğim.
müminin 5 tane
Şurayı bir konuşayım. Ondan sonra içeri geçeyim. Evet. Afiyet olsun. Allah kabul etsin. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Size bakıyorum.
Burada selam verip selamına cevap vermek. Vefat ettiğinde cenazesine iştirak etmek.
Evet, şimdi geldik içeri.
İkincisi bu. Üçüncüsü işte davetine icabet etmeye zaten mevzu ettik.
Oo.
Hapşurduğu zaman elhamdülillah diyecek. Karşılığında yerhamükallah diyeceğiz. Ve karşılığında tekrar hapşuran kişi yehdina ve yehdikumullah diye cevap verecek. Üçüncüsü bu.
Allah kabul etsin.
Dördüncüsü de hastalanmışsa ona ziyarette bulunmak. Hastalandığı zaman o din kardeşimiz, komşumuz olur, akrabamız olur, fark etmez. Yakın komşu, uzak komşu olur, yakın akraba, uzak akraba fark etmez. Duyduğumuz zaman rahatsızsa geçmiş olsun demek de bir kardeşlik hakkıdır. Dolayısıyla bunlara riayet etmemiz gerekir. Bu sadetten olarak köyümüzde bir araya gelmiş olduk.
Bunlar adam değil.
Rabbim kabul eylesin inşallah.
Git lan.
Kısa bir sofra duası, arkasından aşr-ı şerifler, hatim duasıyla inşallah bu beraberliğimizi tamamlayacağız. Biraz benim dişlerimde de sıkıntı var, fazla şey yapamıyorum, kusura bakmayın. Amin. Elhamdülillahillezî et'amena ve sekâna ve cealena minel müslimin.
Amin.
Nimeti celilullah, bereketi halilullah, şefaati ya Resulallah. Yiyenlere afiyet, ölenlere rahmet, geride kalanlara sıhhat ve afiyet. Ya Rabbi bizlere sayısız nimetler lütfettin, sana hamdolsun.
Amin.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ikram ettiğin bereket hürmetine, maddi ve manevi rızıklarımıza, kazançlarımıza bereketler ihsan eyle.
Amin.
Ya Rabbi bizlere burada ihsan ettiğin bu leziz nimetlerin asıllarından, menbalarından cennetinde cemalinle bizlere ve bir umum geçmişlerimize ikram ve ihsan eyle.
Amin.
Ya Rabbi bizlere zatına kul, Habibine liyakatlı ümmet eyle. Ya Rabbi <clears throat> ruhumuzu bedenimize, aklımızı midemize, kalbimizi nefsimize hakim eyle.
Amin.
Bizleri helal rızıkla merzuk eyle. Ya Rabbi şu anda sofra sahibinin niyetleri doğrultusunda geçmişlerin ruhlarını şad eyle.
Amin.
Bu dua, bu davetlerini kabul eyle. Berekete vesile eyle. Niyetleri istikametinde kabul eyle.
Amin.
Elhamdülillah, eşşükrü lillah, zadallah, barekallah, tekabbelallah. Allahümme zid ve la tukallil bi hurmeti sırrı suretil Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina.
Mustafa Hocam, şunun sesini açmayı biliyor musun acaba şey?
Bilmiyorum ben.
Biraz ses zayıf geliyormuş da şunu hafif yaklaştırırsan hocam.
O zaman öyle yapalım. Evet, şimdi Rabbim kabul eylesin.
Amin.
Amin.
Dediğimiz gibi herkes yerinde otursunlar Allah izin verirse. Şöyle bir yarım saat sürmez programımız. Aşk-ı Şerifler okuyacağız. Rabbim birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin.
Amin.
Amin.
Yani bu gibi toplu davetlerde olabildiğince inşallah hep beraberce iştirak etmemiz fevkalade sevgiye, muhabbete, kardeşliğe vesile olur inşallah. Bunu değerlendirelim. Yani dolayısıyla gurbette olan yakınlarımıza da Ankara, İstanbul, Antalya fark etmez, memleketin